Mutlu akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Saatlerimiz 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanını şans merkezimizde canlı yayında birlikte yaşayacağız. Ancak öncesinde bir bilgilendirme, şahane bir hatırlatma yapmak isterim sizlere. Çünkü en çok hayal kurduğumuz aydayız ve yılbaşı demek Milli Piyango demek, Milli Piyango demek de yılbaşı demek. Elimde gördüğünüz geleneksel yılbaşı biletleri ve bu en çok hayal kurduğumuz ayda da size bu biletleri hatırlatmak istedik. Yılbaşı biletleriniz size en yakın bayinizde, marketlerde ve millipiyangoonline.com'da. Evet, şimdi 10 numara heyecanıyla devam edebiliriz. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri de şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikteler, takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri sizlere aktaracağım. Az sonra 10 numara heyecanında büyük ikramiyeyi de açıklayacağım. Ancak öncesinde Milli Piyango heyetimize ve noterimize sormak isterim. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyorum. Bizler çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına uygun makinelerde gerçekleştiriyoruz ve makineler son teknolojiyle üretilmiş durumda. Canlı yayınımız öncesinde makinemiz ve toplarımız Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından kontrol edildi. Şu anda şans merkezimizde canlı yayında çekilişe hazır durumdalar. Çekilişin tüm ayrıntıları, tüm adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Çekilen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara heyecanında 22 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. Büyük ikramiye için 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7 ve 6. Hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. 10 numara heyecanında bu akşam büyük ikramiye 234.266 TL olacak efendim. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekilişimiz başlasın. Toplar kürenin içerisinde yerini aldı. Makinemiz 10 numara heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı bile.
22 şanslı numarayı sizler için makinemiz belirleyecek. Büyük ikramiye için 10 bilmeniz gerekiyor. 234.266 TL 10 numara heyecanında büyük ikramiye. Ve bakalım ilk şanslı numaramız 12. Makinemiz yeniden toplarını karıştırıyor. Şimdi ikinci şanslı numarayı da öğreneceğiz. 36. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi şu anda da saatler 20.03'ü gösteriyor. Canlı yayında 10 numara çekilişi heyecanı başladı şans merkezimizde. 48, 3. şanslı numara. 23. Sıra 5. şanslı numarada. 58. Evet, çekilişin tüm ayrıntıları, tüm adımları şeffaflıkla ekranlarınızda. Çekilen şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan da sürdürebilirsiniz. 54, 40, 30, 234.266 TL 10 numara heyecanında büyük ikramiye. 73. Büyük ikramiye için 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numarada ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve 51, 10. şanslı numaramız oldu. Sıra geldi 11. şanslı numaraya. 68. 11. şanslı numaramız. Makinemiz sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek. 34, 12. şanslı numaramız oldu. 28, 15, 44. Her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara heyecanı canlı yayında şans merkezimizde. 67, 17, 234.266 TL büyük ikramiye. 31, 65 ve 10 numara heyecanında son 3 şanslı numara. 22, son 2 şanslı numara. 78 ve 10 numara heyecanında bu akşam için son, yani 22. şanslı numara. Bakalım hangi numara olacak? 21. Evet, makinemiz 10 numara heyecanında sizler için 22 şanslı numarayı belirledi. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. 12, 15, 17, 21, 22, 23, 28, 30, 31, 34, 36, 40, 44, 48, 51, 54, 58, 65, 67, 68, 73 ve 78 makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oldu 10 numara heyecanında. Evet, 234.266 TL 10 numara heyecanında büyük ikramiye. Büyük ikramiye için 10 bilmeniz gerekiyor. Şu anda ekranlarınızda göreceksiniz. Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz de evrakları, tutanakları imzalamakta. Onlar da çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Canlı yayında şans merkezimizde bizimlelerdi. Teşekkür ediyoruz bir kez daha. Evet, her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara heyecanını şans merkezimizde canlı yayında yaşamaya devam ediyoruz. Sizlere veda etmeyeceğim. Kısacık bir ara diyelim. Çünkü saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını da yine şans merkezimizde canlı yayında birlikte yaşayacağız efendim. Sizleri o heyecanı da bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.